Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlere e, uzun bir video ile gelmedim. Bu video sadece bir bug gösterimi olacak. Sizlere bir, bir Yasuo bug'undan bahsedeceğim. Bu Yasuo bug'u da başlıktan ve thumbnail'dan gördüğünüz üzere iki tane W beraber atabiliyoruz. Bunun sebebi hız kesen ve aynı zamanda salak bir bug. Yani hız kesenle beraber komboyu yapacağız. Şimdi göreceksiniz. Ben deneyeceğim. Bayağı zor bir şey. O yüzden biraz deneyeceğim. Biraz denedikten sonra göreceksiniz zaten. Diyeceğim ki işte şimdi iki tane W atacağız. Çok kullanışlı mı? Hayır, çok kullanışlı değil. Maç esnasında yapmak neredeyse imkansız, göreceksiniz şimdi. Bayağı uğraşacağım zaten. Bunları gördükten sonra zaten diyeceksiniz ki ben bunun içinde maç içinde yapmayayım. Gerek olmaz. Ben şimdi ben bunları yapmaya deneyeyim. Yaptığımız şey E W Q, sonra üstüne bir de hız kesen. Tamam mı? Böyle yapıyoruz. İki tane W atıyoruz bak şimdi. Deneyeceğim bakalım ben biraz. Belli bir rün yapmanıza gerek yok. Belli bir şey yapmanıza gerek yok. Ha, bu skinde oluyor sadece diye bir şey yok. Rün bug'u değil. Rüne ihtiyacınız yok. Sadece E W Q'yu yaptıktan sonra ikinci kalkanı da atabiliyorsunuz ve gerçekten işe yarıyor bu arada bunlar. Yani çalışıyor. Öyle animasyonsal bug değil. Ben de bunu kendim keşfetmedim bu arada. Onu da söyleyeyim. İnternetten gördüm ben de. Ama dedim bakayım sizlere de göstereyim dedim. Aynı zamanda bunu söylemişken yarın da kalkan yaylı bildiğiniz Yasuo build'i gelecek. Bazı kişiler istemişti. Abi Yasuo'sunda oynasana. Zaten Yasuo ile Yone bunun zaten böyle oynanıyor ama bakalım. Size bir şey diyeyim mi? Bunları böyle deneyince insanın Yasuo oynayası geliyor. Böyle tıkır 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 klavyeye basıyorsunuz ya. Evet bakalım. Bence şimdi bunu ilk denediğimde olacak. E W Q hız kesen, sonra tekrar W. Sayılmaz bu çünkü bekleme süresinden çıktı. Aha, gördüğünüz gibi işte bu. Bak gördünüz mü? Şu an iki taraftan da ulti gelse, yani sallıyorum Jinx ultisi. İki tarafını da koruyorum. İşte bu, bu kadardı gençler. Bunu göstermek istedim size. Böyle bir Yasuo bug'unun var olduğunu göstermek için. Şimdi bir de hatta bir kere daha yapalım. Sonra videoyu ben de kapatayım bakalım. Aa, bakın işte böyle. Bak gördünüz mü? Şimdi bu nasıl yapılıyor? Ondan da bahsedeyim. E W Q hız kesen W. Buna abanmak lazım. Çok hızlı yapmak lazım. Ya da hızlı yapmak lazım. Tam emin değilim. Bakın bir kere daha böyle şey olsun diye bakın. Gördüğünüz üzere bekleme süresi kapalı şu anda. Bak Q atıyorum. Silinmiyor. Hemen gösteriyorum.
Aa, keşke tekte yapabilseydim. O zaman havalı olurdu. Bakın işte yaptım. Sadece amacım bunu göstermekti. Ee, siz de yapmak isterseniz ben zaten komboyu şöyle ekrana görürsünüz, aşağı görürsünüz. Combo budur abi. Çok basit. E W Q hız kesen Q. Ancak ne kadar hızlı yapmak ya da ne kadar yavaş yapmak konusunda tam emin olmadığım için şu şekilde yüz yüz yapabilirsiniz diyemiyorum. Ama hala böyle bir bug var. Ve Riot hala düzeltmiyor. Ben göreli dört gün önce gördüm. Şimdi yaptım. Bugün bayağı denedim bunu. Bayağı bayağı denedim. Ama maalesef ki işte hala yeteri kadar böyle her seferinde tık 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 yapacak kadar öğrenemedim. Gönül isterdi ki her yaptığımda zınk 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 W çıkarayım. Ama maalesef zor gerçekten de. Ya da ince bir tree varsa onu ben şey yapamadım hala. Eğer sizlerden birileri bilen birileri varsa bana da söylerse gayet iyi olur. Evet gençler, bu video bu kadardı. Bugünlük böyle ufak kısa bir video olsun. Yarın uzun böyle bir güzel bir Yasuo kesmeli bir video gelir. Onunla beraber oynarız. Şimdilik benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O zaman hoşça kalın. Ulan finale yakışan bir tane W patlamaz mı be? O zaman bye bye.